Cumhuriyet Halk Partisi Bergama Belediye Başkan adayımız Profesör Doktor Tanju Çelik sizleri selamlıyor, sizlere merhaba diyor. Bu coşkuya ortak olduğunuz için teşekkür ediyor.
Ben de Bergama'yla gurur duyuyorum. Sayın Genel Başkanım, Ulu Önderimiz Atatürk'ün kurucusu olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş kıymetli misafirlerimiz, kadınlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız, İlkler şehri Bergama'mıza hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Bergama'mızın her köyünü, mahallesini, bucağını karış karış bilirim. Büyüdüğüm, gençliğimin geçtiği, yaşadığım, ömrümün önemli bir kısmını harcadığım şehrimize hizmet etmekten şeref duyarım. Sayın Genel Başkanım, sizin de dediğiniz gibi Türkiye İttifakı'nı biz de Bergama'da kuracağız. 137 mahallesiyle birlik olacağız, bir olacağız. Kazanan Bergama olacak. Bugüne kadar Bergama'mda taş taş üstüne koymuş, emek vermiş tüm belediye başkanlarıma teşekkür ediyorum. Bu bir bayrak yarışı. 1 Nisan'dan sonra bu bayrağı ben taşıyacağım. Sosyal belediyecilik anlayışıyla sağlıkta, tarımda, turizmde Bergama'yı hak ettiği yere taşımaya kararlıyım. Şehir girişlerimizi, meydanlarımızı, yürüyüş yollarımızı elden geçirerek hem burada yaşayan halkımızın hem de yerli ve yabancı turistlerimizin ilgisini çekecek duruma getireceğim. Tarihi mirasımıza sahip çıkacağım. Yaşanabilir bir Bergama için çalışacağım. Teşekkür ederim. Hep birlikte güzel olacak.
Yedi katmanlı tarihi yapısıyla UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Bergama'mızın Kozak Çevre Yolu projesi artık bir proje olmaktan çıkmıştır. Bu bir zorunluluktur. Belediye olarak bu konuda her türlü girişimi ve takibi yapacağız. Bergama iktidar partisinde olmazsa bu hizmetlerin hiçbirini alamazmış diyorlar. Sevgili hemşerilerim, devlet hepimizin devletidir. Hepimizin vergileriyle yaşamaktadır. Biz Bergama'daki ihtiyaçlar için devletimizin kapısını çalar, alana kadar o kapıda ayrılmayız. Bu böyle biline. Biz Bergama için çalışmaya devam edeceğiz. <clears throat> Değerli Bergamalılar, ülkemizin en büyük sorunu bildiğiniz gibi işsizlik. Bergama'mızın da en büyük sorunu işsizlik. Bölgemizde organize sanayi, serbest bölge, liman projeleri hızla ilerliyor. Önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde yaklaşık 20-30 bin çalışana ihtiyaç duyulacak. Bu konuda belediye yatırımcı işbirliği protokolleri yapacağız. Büyük şehrimizde mevcut meslek fabrikası <clears throat> uygulaması ilçemizde de hayata geçirerek gençlerimize iş fırsatı sunacağız. Böylece şehrimizden olan beyin göçünü engelleyeceğiz. Sayın Genel Başkanım, benim kadınlarımızın, gençlerimizin, emekçilerimizin ve tüm partililerimizin seçim çalışmalarındaki enerjisini yükselttiniz. Güç verdiniz bize. Size minnettarız. İyi ki varsınız. Bergama her zaman yanınızda olacaktır. Bugün burada soğuk bir Bergama gününde bize destek veren sivil toplum kuruluşlarımıza, muhtarlarımıza, güvenlik güçlerimize, çalışma arkadaşlarıma ve tüm Bergamalılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz. <clears throat> Sayın Genel <clears throat> Başkanım, Sayın Genel Başkanım, sizi 1 Nisan sabahı ya da 1 Mayıs akşamında Belediye Başkanımız Cemil Tugay ile birlikte belediye binamızda ağırlamaya söz veriyorum. Siz de söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Ben de sizler için sonuna kadar çalışacağıma söz veriyorum. Hepiniz için teşekkür ediyorum. Burada olduklarınız için, bize verdiğiniz destekler için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.